Bir yeğenimiz jimnastikte madalyalar kazanmaya başlamış. İsim neydi senin?
Gülse.
Ne?
Gülse.
Gülse. Gülse yeğenimiz, görüyor musun? Şimdi bunlar neler bunlar?
Madalya.
Madalya. Sen mi kazandın bunları? Maşallah. Ne diyor burada? Türkiye Cumhuriyeti Gençlik ve Spor Bakanlığı, her ikisi. Bunlar ne için alındı? Mesela şu ikisi. Okullar arası mıdır? Nedir bu? Okullar arası. Şimdi bir tanesine bakalım. Şunu hemen çevirelim. 2021-22 okul sporları müsabakaları Adana. Hemen şunu çeviriyoruz. Bu da 2022-2023 okul sporları jimnastik minik kız il birinciliği. Maşallah, Allah'ım esirgesin. Bu neyden? Bu da okuldaki şampiyonadan. Allah başarılarını daim etsin. Çok teşekkür ederim. Kutluyorum seni. Jimnastiğe devam.